Evet, herkese merhabalar M G Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Başta hayatını kaybeden Taksim'deki hunharca saldırıda hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün efendim sizlere e, full görmüş olduğunuz panoramik deniz manzaralı, önü hiçbir zaman kapanmayan şöyle havuzu nezih site içerisinde sıfır kelepirin kelepiri efendim iki artı bir dairemizin tanıtımını yapacağım. Dairemiz iki artı bir yüz metrekare oturumu var, sıfır. Şöyle görmüş olduğunuz panoramik deniz manzarasına sahip olacaksınız efendim. E, yetişen alır diyorum bu evim için. Tahmini de efendim e, plaja e, üç kilometre mesafemiz var. E, yani araç şart, onu söyleyeyim. Manzarayı seven yokuşuna katlanır diyoruz. Ben direkt balkondan başlamak istedim. Şu geniş balkonu şöyle size göstereyim. Adeta teras tadında güzel, geniş bir balkonum var. Görmüş olduğunuz gibi çeşmem mevcut. Burada efendim pimapenlerimiz şöyle dağda antrasitin e, bir ton açığı diyeyim, öyle söyleyeyim sizlere. Yani gayet güzel, tertemiz, kelepir. Fiyat olarak e, söyleyince efendim diyeceksiniz ki gerçekten kelepirmiş. Klima çıkış yerlerine kadar hazır, mevcut. Şu görmüş olduğunuz balkon alanı sizin ve ömür boyu efendim şu manzaraya hakimsiniz. Güneş karşıdan batıyor. Tam gün batımını da görüyor evimiz. Şu an efendim saatlerimiz dörde geliyor. Görmüş olduğunuz hafif puslu bir hava var Akbük'te. Yağmur bekleniyor efendim üç dört günün içinde. O yüzden böyle puslu yağmur havası var diyorum. Şöyle tekrardan havuzumuz da burada efendim. Havuz da önünüzde. Yani şöyle düşünün, tatile geldiniz. Çocuklarınız orada yüzerken buradan balkondan onları kontrol edebiliyorsunuz. Sıfır sitemiz. Evimizde gerçekten temiz, mükemmel bir iki artı bir yüz metrekare civarı. Burası efendim görmüş olduğunuz gibi salon ve mutfak alanım. Şöyle tavanı da göstereyim sizler için. Burada klima yerim de hazır. Çıkışı, klima çıkışı da hazır. Efendim şurada <coughs> pardon özür diliyorum. Burada efendim görmüş olduğunuz gibi televizyon, anten ve priz çıkış yerim var. Yani televizyon bu köşeye geliyor. Buraya efendim şöyle güzel bir koltuk takımı koyduğunuz zaman L şeklinde L köşe koltuk buraya gayet güzel olur. Panoramik camım var. Yani oturduğunuz yerden bile e, uçsuz bucaksız Akbük deniz manzarasına hakimsiniz efendim. Şöyle yani evin her köşesinden deniz görüyor. Önü de hiçbir zaman kapanmaz. Gayet yüksekteyiz. Tabii dediğim gibi manzarayı seven yokuşuna katlanır diyorum efendim. Çok güzel bir iki artı birimiz. Fiyat olarak da duyduğunuzda hani ilk arayan demeyeyim ama ilk buraya gelip e, yetişen alır efendim bu evimizi. Efendim bu mutfağımız şöyle beyaz granitimiz var üstünde tezgahımızın. Yine aynı şekilde şöyle dolaplarımızı açalım.
Sıfır görmüş olduğunuz gibi. Burada yine aynı şekilde bir dolabım mevcut. Burada da aynı şekilde şöyle komple kalkan güzel bir fren ray sistemi. Şöyle göstereyim size. Süspansiyonlu. Şöyle indirelim. Gayet güzel. Burada efendim buzdolabı yerimiz düşünülmüş. Görmüş olduğunuz gibi. Grili antrasit tonlarda güzel bir mutfağım ve görmüş olduğunuz salon alanımız gayet geniş efendim. Hemen hemen otuz üç otuz dört metrekare tahmini var. Şimdi görmüş olduğunuz karşıda burada durduğunuzda bile efendim eşsiz deniz manzarasına hakim. Evimiz full deniz manzaralı, panoramik deniz manzaralı, gayet güzel. Şimdi salon mutfak kısmından ve ön teras, ya ben buraya balkon diyemem çünkü şöyle bir daha göstereyim size. Teras kıvamında balkon yapmışlar efendim. Gayet geniş. Yemek masası, salıncak vesaire. Ee, düşünün efendim, salıncak ya da yemek masası koyun buraya. Şöyle güzel. Buradan doyumsuz bir şekilde uçsuz bucaksız Akbük manzarası eşliğinde ailece keyifli vakit geçirebilirsiniz diyorum. Efendim şimdi devam ediyoruz. Şimdi evimizin iç kapılarını göstereyim ben size. Evimizin iç kapıları son sistem efendim, beyaz. Görmüş olduğunuz gibi iç kapılarımız gayet şık. Krom şöyle kulplarım var diyorum. Salon mutfaktan çıktık. Şimdi sağ tarafta efendim gayet geniş. Şimdi biliyorsunuz iki artı birler Akbük genelinde seksen seksen beş metrekare civarı oluyor. Fakat bu evimiz yüz metrekare demiş olduğum gibi. Şöyle odamızın duvarları gri tonlarında. Evimiz sıfır, tertemiz. Şurada da arkada da küçük bir balkonum var. Onu da göstereyim. Bu balkon. Yani daha deminki teras bence ama bu balkon. O konuda hemfikirim. Bir de efendim arkaya döndüğümüz zaman şimdi araçla buraya kadar gelebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz Hello, Alles Prima. Ee, komşularımız, efendime söyleyeyim. Arka balkona geldiğiniz ise efendim hemen direkt zeytinlik, şöyle doğa manzarası sizleri karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi arabayla da evin önüne kadar gelebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yabancı e, komşularımız dahi var diyorum ve devam ediyorum efendim. Klima çıkışlarım yine burada mevcut. Bunları göstereyim. Odanın genişliğine bakmanız açısından yatak odası ve tavan yüksekliğine dikkat, dikkat çekmek istiyorum efendim. Gayet güzel. Hemen hemen iki altmış iki yetmiş tavan yüksekliğim de var. Ev ferah, boğmuyor insan efendim. Yani iki artı bir almak istiyorsanız bunu bu ev için efendim direkt arayın, çıkın çıkın gelin diyorum. Çünkü kaçırılmayacak kelepir bir evimdir kendisi. Efendim diğer bir yatak odam.
Yatak odalarından deniz manzarası yok, doğa manzarası var. Onu söyleyeyim. Fakat salon mutfaktan full panoramik deniz manzarasına hakimiz efendim. Şöyle diğer bir yatak odamın da manzarası. Diğerinde balkon vardı, bunda yok. Tercihen de bu çocuk odası gibi olabilir. Yani buradan da görmüş olduğunuz manzara yine aynı şekilde doğa manzaram var. Hem doğa hem deniz hem de mükemmel sıfır bir iki artı bir efendim. Burada anten ve priz yerleri mevcut. Ee, yatak başlıkları şöyle düşünülmüş efendim. Görmüş olduğunuz gibi. Yine aynı şekilde klima yeri mevcut. Bu arada buranın e, daha önce oturulmadı. Oturulacak pozisyona getirildi fakat oturulmadı. O yüzden e, klima yerleri mevcut. Normalde sıfır yerlerde klima yapmıyorlar. Elektriğimiz yok. O yüzden size şimdi ben biraz da kısıtlı da olsa banyoyu göstermek istiyorum. Şimdi bu e, görmüş olduğunuz yer direkt termosifon yerimiz, gömme. Efendim onun altı da hemen yine aynı şekilde çamaşır makinesi yerimiz. Efendim burada bir lavabom var. Burada Hilton banyo. Şöyle malzemelerinizi koyuyorsunuz. Burada küçük kısmı. Efendim şöyle güzel siyah tonlarında bir duşum. Duşun hava kısmına da bakarsanız otel konforunda efendim. Otel konsepti dediğimiz bu hava alan e, tavan ışıklarıyla ve e, nefes alan dediğimiz banyonun nem tutmamasını sağlayan tavanla komple yapılmış bir şekilde. Efendim şöyle Crevit markada klozetim ve tuvaletim var. Her şey düşünülmüş. Kalite asla tesadüf değildir. Onu da söyleyeyim. Hatta şöyle dış kapımızda bu. Dış kapımızda göstereyim ben sizlere. Bakar mısınız efendim? Sitemiz içiyle tertemiz, apartmanımızın içi. Bu arada ikinci kattayım ben. Bu da diğer komşularımız. Otel konseptinde efendim evimiz çok şık. Yani fiyatı duyduğunuzda emsallerine göre ne demek istediğimi tamamen anlayacaksınız. Kapıyı kapatıyorum ve efendim son kez şöyle size manzara eşliğinde ben fiyatımızı söyleyip sizlerle veda edeyim. Efendim bu görmüş olduğunuz iki artı bir evimiz için emsallerini biliyorsunuz iki milyon yüz, bir yedi yüz elli, bir sekiz yüz elli isteyenler var. Biz M G Emlak ailesi olarak vizyonumuz sizler için kelepir evlerinin satışını istiyoruz. Bu arada evin tek, tek satış yetkilisiyiz. Ee, efendim bu evimizin fiyatı emsallerine göre tek bir fiyat söylüyoruz. Çok az da ufak bir pazarlık payımız mevcut. O yüzden biliyorsunuz Türk insanı pazarlık yapmadan hiçbir şey almıyor. O yüzden hiçbir şey yapmadan efendim, üstüne koymadan, yasal komisyonumuz yüzde iki harici hiçbir şey almadan efendim bu evimizin fiyatı bir milyon beş yüz elli bin T L. Yanlış duymadınız.
Şu görmüş olduğunuz panoramik full deniz manzarasına sahip iki artı bir yüz metrekare mükemmel sıfır efendim evimiz. Bu evimiz için istediğimiz fiyat bir milyon beş yüz elli T L üzerinden çok ufak bir pazarlık payımız mevcut. Onu da belirteyim. Yetişen alır. Ee, ama dediğim gibi denize mesafemiz üç kilometre. Eşsiz bir deniz manzaram var. Havuzlu nezih bir site. Onu hesap ederek efendim burada araba şart. Onu da söyleyeyim. Ya da elektrikli bisiklet olur ya da A T V olur. O tarz bir e, vesait şart. Fakat görmüş olduğunuz manzaraya hakimsiniz. Ömür boyu efendim bakımlı sitemiz. Görmüş olduğunuz gibi havuzumuz, her şeyimiz, bütün evlerimiz aynı standartlarda yapılmıştır. Şöyle görmüş olduğunuz bahçe alanı, yeşillik. Yani bir insan daha fazla ne ister efendim? Çoluk çocuk bahçede tüm gün koştursun, oynasın. Güvenlikli bir site. Yaz geldi mi havuzda yüzsünler. Siz de şöyle efendim akşam gün batımına doğru keyifle ailece kahvenizi yudumlayın, çayınızı yudumlayın, mangalınızı yapın. Size kalmış efendim diyorum. Ve tekrardan evimizin güncel fiyatı bir milyon beş yüz elli T L üzerinden çok az bir ufak bir pazarlık payımız mevcuttur. Yeni sahibine hayırlısı olsun diyorum. Yetişen alır. Bu evimiz fırsattır efendim. Sıfır, tertemiz yüz metrekare iki artı bir dairemiz. Alıcısına şimdiden hayırlısı olsun. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. M G Emlak ile Kelepir Avı hiç hız kesmeden devam edecek efendim. Buradan herkese selamlar, sevgiler, saygılar.